Merhaba sevdiğim. Yokluğun her geçen gün kalbimi yontuyor. Gel güneşim, gel kış aylarımın montu ol. Sensiz olmuyor. Sanki Allah bana cenneti vaat etmiş de senin yerin dolmuyor. Senle çiçek açtım solmuyorum. Sana açım doymuyorum. Gel sen ol yoldaşım. Senle yürüyelim bunca yolu. Eskitelim onca yılı. Gel gidelim. Gel aşkınla demlenelim. Bir şehir düşlüyorum, bir şehirde senle beni. Ve sen yaralarımın merhemi, dik duruşum, heybetim. Gel tenime değsin dudaklarının şerbeti. Ve sen sevdiğim, kalbimin serveti, ruhumun şehvetisin. Gel yaşama gayretim, gel ayaklarına sereyim bu hasreti.